Değerli arkadaşlarım, videoya hoş geldiniz. Yakıt alındı, motorun kontrolü yapıldı ve yola çıkmaya hazır hale getirildi. Bugün aranızda elektronikçiler, elektrikçiler, bilgisayarcılar ya da hangi meslek grubunu ilgilendiriyor artık onlardan vardır diye bir soruyla başlamak istiyorum. Bu GoPro'daki ses sorununu nasıl çözeceğiz? Durum şu, ufak bir bilgi vereyim, özet geçeyim. GoPro, DJI gibi aksiyon kameraları kapitalist düzenin en net örneklerinden bir tanesi. Şöyle ki video çekmek ve dolayısıyla içine ses entegre etmek için kamera satın alıyorsunuz. Ki benimki GoPro. Ancak bu kameraya doğrudan mikrofon bağlayamıyorsunuz. Sistem size diyor ki şunu da satın almalısın ki ses kaydedebilesin. Örnek üzerinden gidelim. Mesela ben GoPro Hero 10 kullanıyorum. Üretici diyor ki eğer Hero 10 kullanıyorsan bunda ses kaydı yapabilmek için, yani buna mikrofon bağlayabilmek için ya benim ürettiğim medya modu ya da benim ürettiğim adaptörü satın alırsın. Onun haricinde mikrofon bağlayamazsın diyor. Siz de kendinize uygun olanı tercih edip onu satın alıyorsunuz mecburen. DJI'da da benzer bir muhabbet var. Diğerlerinde daha alt markalarda bu durum yok aslında. Neyse, ben Hero 10'u kullanırken, bunun adaptörüyle birlikte kullanırken ses kaydı konusunda herhangi bir sorun yaşamıyordum. Ancak yakın zamanda motorda kullanmak üzere ınterkom satın aldık ekip olarak. Intercom'u bağladım. Her şey gayet güzel, sorunsuz bağlantı olarak herhangi bir problem yok. Ancak fark ettim ki Intercom'u kullandığım zamanlarda seste patlama veya dip ses oluyor. Dip ses çok fazla çıkıyor. MR sesi gibi bir ses çıkıyor. MR sesi, bildiğiniz MR kaydı yapıyormuş gibi, o MR makinesindeki ses gibi ses çıkıyor. Bunun türlü varyasyonlarını denedim. Hepsinde benzer durum var. Şöyle, normalde şu an bu ses kaydını yaparken ınterkom aslında motora takılı, yani kaska takılı ama aktif değil. Ben sadece GoPro'nun mikrofonunu aktif ettim. Şu an onu kullanıyorum. Ancak şimdi Intercom'u açarsam inanılmaz bir dip ses alıyorum. Hatta açayım. Şu an ınterkom bağlı. Muhtemelen bu ses kaydını dip sesli ya da o MR cihazına benzeyen sesli olarak kaydediyor. Intercom'u kapatıyorum hemen.
Interkom'u kapattım ve şimdi artık ses düzelmiş olmalı. Bunun türlü varyasyonlarını denedim. En nihayetinde GoPro'ya bağladığım mikrofon interkom'a yaklaşınca veya interkom mikrofonla yaklaşınca böyle bir ses çıkıyor ve bu böyle birkaç santimlik bir yakınlaşma değil. Yani hemen hemen 10-15 santim civarından başlıyor. Şu an zaten birbirlerine o kadar da yakın değiller ama bu sorun maalesef var ve bunu çözemedim. Sizlerden yardım bekliyorum, görüş bekliyorum. Değerli yorumlarınızı esirgemeyin bu konuda. Şimdiden gelecek yorumlara teşekkür ederim.